Yıllardır çalıştım, inceledim, dinledim, Mağusalıların dertlerine, çilelerine ortak oldum. Yol sorunu çözülmemiş, denizden uzaklaştırılmış, pis kokulara boğulmuş, yanlış uygulamalara kurban giden Mağusa'mın bu mağduriyetlerini artık vicdanım kaldırmıyor. 21. yüzyılda yaşam kalitemizi düşüren bu anlayışı kınıyorum, Mağusa'mı çağdaş bir kent olmaktan uzaklaştıran bu zihniyete daha fazla göz yumamıyorum. Mağusa'nın her geçen gün artan sorunlarını görüyorum, kokluyorum, yaşıyorum, utanıyorum. 29 Haziran'ı tüm bu sorunları çözmek için dört gözle bekliyorum. Şimdi tüm Mağusa'nın güveniyle ve hepinizin desteğiyle geliyorum. 29 Haziran'dan itibaren değişime sizinle birlikte ben de evet diyorum. Gazimağusa'yı birlikte değiştireceğiz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.